Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün mango ile alakalı, Türkiye tarımına yeni giren e, mango ile alakalı çok fazla sorular var. E, bunu tecrübelerimize dayanarak ve e, yabancı dil kullanmadan, zirai dil kullanmadan, daha doğrusu öyle desem daha e, mantıklı olur. Çünkü e, anlatılan birçok şey e, terimler, okul terimleri kullanıldığından dolayı çiftçiler anlayamıyor. Dolayısıyla biz bugün Ee, sorulan soruları edindiğimiz tecrübe, tecrübelerimize göre size aktaracağız inşallah. Şimdi on beş tane daha fazla sorular var ama ana maddeli olan on beş sorumuz var. Hastalık açıkta olur mu? Muzun arasında olur mu? Mango yıl yıl seçer mi? İthal yerli mangonun arasındaki fark, dikim aralığı gibi on beş sorumuz var arkadaşlar. Bunu tecrübelerimize göre size aktaracağız. Mangoda hastalık olur mu? Eğer ki E, diktiğiniz fidanlar sıhhatliyse ve önlemlerinizi almışsanız mangoda hastalık olmaz. Ama şunu özellikle not olarak söyleyeceğim. Mangoda narinciyede olan hastalığın hepsi olur. Avokadoda olan hastalığın hepsi olur. Tabii ki bunu önlem alarak diskalifiye etme şansımız tabii ki var. Ama ekim çukuruyla başlayan e, işlemlerimizle beraber sürekliliği devam ettireceğiz. Dikiyoruz, iyi gidiyor benim fidanım, iyi gidiyor benim fidanım, iki sene sonra çöküyor. Hocam ne yapacağız? Başlıyorlar, ondan sonra olmaz. E, bu konuya dikimden itibaren e, dikkat ederseniz sıkıntı yaşamazsınız. Muzun içinde mango olur mu? Muzun içinde mango kesinlikle olmaz. E, muzun istediği besin farklı, e, mangonun istediği besin farklı ve hava şartları da farklı. Dolayısıyla siz muzun içine sırayı, e, ha şunu yapabilirsiniz. Sıranı, sırayı sökersiniz. Etrafında muz etkeni kalmaz. İşte e, mango meyve verinceye kadar hiç olmazsa verim sağlayayım dersiniz. Bu ayrı. Ama e, seranın içi ma, e, muz dolu, siz mango dikerseniz olmaz. Kesinlikle olmaz. Ben sahadayım arkadaşlar. E, emin olabilirsiniz. E, herhangi bir bilgiden ya da kanaldan ya da yabancı e, söylemlerden çekilmiş kopya değil. Ben sahadayım, görüyorum. Mango yıl seçer mi? İlk başta dediğim gibi arkadaşlar, güzel bir ekim çukuru ve hastalıklarla mücadele verip ağaç yaptıktan sonra Bakım, bakım hususlarına dikkat edersek mango yıl seçmez. Şöyle seçmez. E, şu oluyor. Bir sene çok verip öbür sene az verebiliyor. Bu oluyor. Tabii bunlar da yıl seçme. Evet, o zaman şöyle diyelim. Mango yıl seçer. Ee, çeşitlerin hepsi seçer arkadaşlar. Ben Kate, Kent, Austin, Palmer, Namdokmay, bu, bu çeşitlerin hepsini on iki on üç tane çeşitle haşır neşir oldum. Oluyorum. Dolayısıyla hepsinin yıl seçtiğini gördüm. Bakımını on numara yapsanız da bir sene verim yüksek olup bir sene verimi düşük oluyor. Ha şöyle şimdi burada e, işte şu çeşit şöyle, şu çeşit şöyle demekten ziyade bunu araştırın arkadaşlar. Yatırım yapacaksınız. Büyük paralar harcanacak. Ne, ne değildir, nedir? Bilen insanlara danışarak, para harcamadan önce bilen insanlara danışarak bu işlemleri yaparsanız daha iyi olur. Mesela Şili'den örnek vereceğim. Şili çok güzel bir meyve. Meyveyi verdi. Zaten olağanüstü. En yüksek verimlerden bir tanesi Şili. Meyveyi olağanüstü verdiğinde eğer ki meyvenin e, adetini düşürmezseniz ağaçta bir sene sonra yıl seçiyor arkadaşlar. Ama şu an zaten o çeşitleri Türkiye'de yok. Dolayısıyla üstünde durmamıza da gerek yok. Evet, önemli bir soru daha. Mango muz gibi çöker mi? Tabii ki her popüler olan, çiftçilere popüler gelen e, ürünler bir gün gelecek. Popülerite, popülaritesini yitirecek. Ama mangonun yakın zamanda, yani on yıl gibi, uzun zaman söylüyorum, on yıl gibi, on beş yıl gibi e, muz gibi e, diplere vuracağını kesinlikle düşünmüyorum. Sebebi de şu: yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş kayıplarla bahçelere kurulan fidanlar hayatına devam ediyor. Yani şöyle diyeyim, anlayabileceğiniz dilden elli tane ağaç diktik. Bunun otuz tanesi kuruyor. Dikim ve bakım hatalarından bunu ne sayarsanız sayın. Ve iyi araştırarak devam edersek hızlı yol kat etmiş olursunuz. Yabancı videolardan bilgi edinip bizim halkımıza e, bilgi veren e, tarımcı, mühendis arkadaşlarımız var. E, sebebi bence bu ki yerinde görülmemiş bu fidanların nasıl yetiştiğiyle alakalı fikir sahibi değil. Sadece video seyrederek, görsel ve yayınlardan bilgi edinerek e, verilen e, cevaplar olduğunu düşünüyorum ki ben e, ithal gelen fidanların yetiştiği yere gittim. Nasıl oluyor? Anaç diye bir şey yok. Kesinlikle yok arkadaşlar. Bundan müsterih olabilirsiniz.
Fabrikadan kamyonlara çekirdekler yükleniyor. Aynı zeytin sıkarız ya. Zeytinin pasası bir tarafa gider. İşte suyu, yağı bir tarafa gider. E, şeyi de dallarda bir tarafa atar. Çekirdeği dışarı atarken kamyonu yaklaştırıyorsunuz. Kamyon üzerine ton hesabından çekirdeği alıyorsunuz, götürüyorsunuz, işinizi yarayan dikiyorsunuz, işinizi yaramayanı çöpe atıyorsunuz. Bu bir, e, bunun arkasında ana seçimi var mıdır? Kesinlikle yok. Önüne gelen çekirdeği dikiyorsun. Dolayısıyla şu anaç dikilecek, bu anaç dikilecek deme şansımız zaten mümkün değil. Bunun üstünde de durmamıza gerek yok. Ha, yerli üretimler şöyle. E, yabani meyvelerin çekirdeğinden yerli üretimler devam ediyor. Mango fidan çeşidi. Tüm arkadaşlar, ben diyorum ben de fidancıyım. Ama e, işte herkes elinde olan çeşide göre çiftçiyi yönlendiriyor. Dolayısıyla burada e, şunu dikin, bunu dikin e, dememden ziyade siz kendiniz araştırın. Yani bugün e, Türkiye'de e, on ile on beş çeşit arasında mango var. Daha yok. Ben sahadayım, tekrar söylüyorum. Burada şuna, şu hususa dikkat edin. Mesela bir örnek vereceğim. E, Kate, Kent, Boston gene idare eder. E, çeşitlerin meyvesi bir kilolarda, sekiz yüz yedi yüz, bir buçuk kilolarda. Bu meyveyi arkadaşlar büyük marketlere satma şansınız mümkün değil. Büyük marketler şunu istiyor. dört yüz beş yüz gram kilogramda fazla istiyor. Kilogramda fazla istiyor. Yani bana dört yüz beş yüz gram meyve verin. Kilogramda da işte iki tane iki buçuk tane meyve yapsın ki ben tüketiciye verdiğimde bir meyve satmış olmayayım ya da kilogramla alayım, adet olarak satayım, daha fazla kazanayım diyor. Dolayısıyla burada çeşit tabii ki önemli. Şunu da e, dikkat edin. Erkenci, ortada çıkan, sonda. Mesela Kate arkadaşlar güzel bir tarafı şu. En geç çıkan çeşitlerden bir tanesi. Dolayısıyla e, tüm meyve çeşitleri bittikten sonra çıkan ürün olduğundan dolayı bir popülerliği var. Irvin. Bugün Türkiye'de çok yaygın değil ama benim e, çalıştığım alanlarda Irvin de var. En erken çıkan çeşitlerden bir tanesi ve e, tat oranı olağanüstü. beş yüz gram, altı yüz gram, dört yüz gramlarda seyreden ve marketlerin isteyebileceği en iyi çeşitlerden bir tanesi. Mango bahçesi mantıklı mı? Tabii ki mantıklı arkadaşlar. Fidan e, fiyatları çok pahalı olmakla beraber neden pahalı? İthal geliyor. Dolayısıyla dolarla geliyor. Türkiye girdileri yüksek. Satıcı da mecburen uğraşıyor buna, emek veriyor ki yüksek e, fiyatlarda fidan e, satılıyor. E, çok fazla bahçesini kurabilen yok. Çiftçiler bilinçlensin ki e, böyle dar boğazda kalmış E, bu dar boğazda ne yapabilirim derken tekrar tuzağa düşmeyin. Yapacağınız işi adam akıllı araştırın ki kesinlikle mango kesinlikle mantıklı bir yatırım. Arkasından şu, tabii şu soru var. Denilen gibi iki yüz beş yüz bin T L dönümde kazanır mı? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yayınlanan videolara bakılarak değerlendirme yapılıyor. <laughs> Öyle bir şey olma şansı mümkün değil ki şöyle bir durum var. Ee, o yayınlanan videoların birçoğunun e, altyapısı hibrit. Yani bizim dilimize laboratuvar ortamında çoğaltılmış, verimi yüksek, beş sene sonra kökleyip tekrar yerine bir fidan dikilen e, bahçelerle alakalı. beş sene dedim ya da on sene sonra. Hiç durmadan gençleştirerek sık dikim yapılan çeşitler var. Anaçları oluşturmuş, gelişmiş ülkelerde var. Daha bizim ülkemizde bu hadise daha mango fidanı olmamakla beraber olan da zaten dikmekte çiftçi güçlük çekiyor. Dolayısıyla iki yüz bin, beş yüz bin böyle bir rakam yok. Öyle bir durum yok. Ha şimdi muz çöktü, avokado keza aynı şekilde bu sene avokadoda e, meyve e, verim düşüklüğüyle beraber on lira. on liraya avokado para kazanmaz. Bir meyve on lira gibi gözükse de kazanmaz. Bunu çiftçi biliyor. Mango dikim aralığı çok konuşulan bir e, konu. E, gene aynı konuya değineceğim. Arkadaşlar hibrit e, fidanlar var. Ama bunun zaten genetiği bozulmuş. O fidanı isteseniz de ağaç olmuyor. Patlıcanı ne yapıyoruz? Dikiyoruz. üç sene verim alıyoruz. üç seneden sonra söküyoruz. Aynısını düşünün. Bu ağaçlar hassas arkadaşlar. Bakın çok sıkıntılı, çok problemli hastalıkları var. Eğer ki hava ve ışık yönetimini sağlayamazsanız bu ağaçları adam edemezsiniz. Bunun için de sık dikim önermiyorum ki bizim ülkemizde sık dikim yapılacak fidan yok. Mesela yerli üretim yapıyoruz. Yerli yabani çekirdek olağanüstü sıhhatli. Bu çekirdeği durduramazsın. Bu çekirdek <clears throat> verime yatkın, kök yapısı sağlam. İstediği gibi hareket eder. Ha budanır. Tamam, onda sıkıntı yok ama ne kadar budarsanız budayın. Örneği çok. Sonra bir tane video ekleyeceğim arkadaşlar. Türkiye'nin en yaşlı mango serası diye videomuz oldu. Seyredin olmuştur. En sonunu onu ekleyeceğim. Lütfen unutmayın, o videoyu seyredin. Kiet cinsi fidanlar ağaç olmuş, ne hale gelmiş bakın. Kaç senede meyve verir? Kaç senede meyveye bırakalım? Bunu düzelteyim önce. Mangoyu dikersiniz üçüncü sene, aşıyı vurursunuz üçüncü sene meyve alabilirsiniz. Burada sorun yok. Ama e, kaç senede meyveye yatırmamız gerekiyor? Eğer ki mangonun budaması tam yapılmazsa, dallandırmadan meyveye yatırırsanız ki üçüncü sene üç yaşında e, aşıdan itibaren üçüncü sene bunlar çiçeğe e, verir ve meyveyi verir.
Zamanında eğer budamasını yapıp meyveye bırakmazsanız arkadaşlar bu ağaçlar yerinde sayıyor. Örneği çok arkadaşlar. Ben sahadayım. Dolayısıyla erken meyveye kesinlikle bu fidanları toprağa koydunuz. Şu fidan şöyle. Gördünüz. Şimdi bunu diktik. Bunu bırakıverirsek seneye bu ağaç ortalama iki yaşında. Vermez. Bir, bir sonraki sene çiçeği açar. iki yaşında bu ortalama ya da iki yaşına yakın. iki bin yirmi üçe, iki bin yirmi dörtte bırakın bu meyve verir. iki üç tane meyve alırsın. Ama bunu eğer ki yaparsanız bunun ağaç olma şansı mümkün değil. Tepe vurumunu yapacağız. Dikeceğiz. Belli bir zamanı var onun. Ay olarak söylemeyeceğim. Ağaç kendine geldikten sonra budama ihtiyacını siz gördükten sonra budayacaksınız, dallandıracaksınız adam akıllı güzelce. Değilse bunlar büyümez arkadaşlar. İthal ağaç önerir misiniz? Şöyle. Zaten çok fazla yerli e, fidan olmamakla beraber ithal ağaç doğru olursa, ya gözlemleyin arkadaşlar. Kim getiriyor? Ahmet getiriyor. Kim getiriyor? Fatma getiriyor. Farz misal. E, bunlarla sağlam konuşarak istişare halinde olursanız ya da fidan geldiğinde <laughs> kabul etmeme gibi bir şansınız varsa e, o şekilde bu hususa dikkat ederseniz ve tüplerin büyük olması hususuna dikkat ederseniz, yani şu e, gelen fidanlar arkadaşlar bir litre kola hiç düşünün. bir litre kola şişesindeki o, o şeyde geliyor. Atmosferde geliyor. Bundan ne olur? Onun bir çiftçinin bundan anlamama şansı mümkün değil çiftçi ise. Düzgün fidan getirtebilirseniz tabii ki dikeceksiniz. Zaten dediğim gibi yerli fidan üreten sayısı çok az olmakla beraber büyük bir bahçe kuracak adam on beş bin fidanlık, yirmi bin fidanlık yerli fidan bulma şansı da şu an mümkünatı sıfır. Kim danışmanlığınızı yapacak? Dediğim gibi Ahmet. Ahmet'e deyin ki kardeşim gidelim bu fidanları yerine görelim. Görün fidanınızı konteynere yüklenmeden. Ondan sonra buraya gelsin. Biraz masraf edelim arkadaşlar. Bir sürü para veriyorsunuz. Buradan nereden geliyor? Ee, A ülkesinden. A ülkesine gitmek. Gelin fidanı yerinde görün. Bunu yapın. En mantıklısı. Yerli ağaç e, ve ithal ağacın arasındaki fark. Bakın. Ya, ya da şu daha yakın. Şöyle. Al şöyle geriden al. Arkadaşlar görsün, ben anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ithal ağaç geldiğinde bakın bu nasıl? Kompleli yapraklı. Aşı yeri ve üstü kompleli yapraklı. İthal ağaç geldiğinde e, ne oluyor? Bir hastalık söz konusu oluyor. Bu komple yapraksız hale geliyor. Yapraksız hale geldiğinde bu fidan tekrar fotosentezini yapabilmek için e, var olan gücünü yaprak açmaya harcıyor. E, gücünü bir daha kaybediyor.
Yerli fidanda bu sorun olmuyor arkadaşlar. Tüpler zaten büyük. İthal fidana e, nazaran ve yaprak gibi, yaprak kırma gibi bir olayınız da olmuyor. Ki zaten burada hastalık mücadelesini yaptığınız için yaprakta bir hastalık da olsa o mücadeleyi oradan tekrar yok edebiliyorsunuz. Mesela şimdi şöyle bir husus. Ee, düşünün bu yerli bir fidan. elli üç santime arkadaşlar, şöyle elli üç santim, on yedi santim bu e, tüpün genişliği var ve e, yüksekliği var. Keçi boynuzunu düşünün. Aynı şekilde bunlarda da şey oluşuyor. Havuç kök. Dolayısıyla tüpün küçük olması e, havuç kökün orada e, diskalifiye kalıyor. Ya yukarıya çıkıyor ya altta kıvrılıp kalıyor. Dolayısıyla ağaç gelişiminde de e, problemler e, çıkıyor. Evet arkadaşlar, on beş soru, daha çok soru var. Videomuz uzayıp gidecek. Dolayısıyla e, bunun arkasından aklınıza gelen, sormak istediğiniz bir soru olursa kanala e, mesaj yazın. Tropikal Toprak T V YouTube kanalına mesaj yazın. Hepsini cevaplayacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.